Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet, en zor modda oynamaya çalışacağız. Bakalım, yani hardcore modu. Şimdi başlayalım. Daha doğrusu bekleyeceğiz. Ondan dolayı birazcık beklememiz mümkün. Ben bir geleyim, hatta bu insin ben geleyim. Evet arkadaşlar, döndük. Bakın hardcore modunu aldım mı? Bak şu kalpler şeye döndü. Evet, ilk olarak onu kıracağız. Kırdın mı? Hile yapmadan oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani kısaca. Şöyle kıralım modumuzu. Tamam. Şimdi abi oyun kasıyor birazcık ama. Ben kendim yapacağım şey. Yarısını şöyle kullanalım. Bir tane de böyle kullanayım. Tamam. 7 7 19 oldu. Tamamdır. Şimdi ben bunu buraya koyalım. Şöyle koyayım. Bir tane şöyle balta yapayım. Balta yaptım. Bir tane de kazma yaptım. Başka da yok zaten. Ben bunu da kırayım. Kır. Tamam abi. Şimdi biz bir şöyle gidelim. Eşya yatabiliyoruz. Bilmiyor değilim ben. Bana soruyor çünkü. Tamam. Birazcık bizim madene gitmemiz gerekiyor. Ve bizim ev yapmamız gerekiyor. Bir de karnımız acıkabilir diye yemek toplayayım. Evet. Taş bulmak bu kadar zor mu? Değil tabii. Çok kolay oğlum taşı. Bilmiyorum, hard rock'ta oyunu bitirebilecek miyiz? İkinci bölümde gelebilir arkadaşlar, bunu söyleyeyim yani. Ama ya oynatma listelerini koyarım.
Orada abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de mutlaka yepyeni videolar atacağım. Bu arada demin 31 tane oldu şurada. Neyse ben birazcık daha kırayım. Şurayı bir kırayım. Tamam abi. Benim şimdi buradan çıkmam gerekiyor. Benim buradan çıkmam gerekiyor acil. Yoksa canavarlar öldürecek. Çık. Ha, bunları da şöyle boş yere koyduk. Şimdi benim taş devrine geçeyim direkt. Bir tane çubuk yapayım. Şu iki tane şu. Tamam. Bir tane kazma yaptım. Bir tane şöyle balta yaptık. Tamam abi. Dur. Şöyle fırınlar da yapacağım. Tamam. Fırın olmadı. Tamam. 1, 2. Yeterli. Tamam artık şu taş devrine bir geçtik. Şunları kırayım da. Şunları şöyle koyayım. Envanteri de düzeltmek gerekiyor. Odunu şuraya koyuyorum. Taşı da şuraya koyuyorum. Dur, bu kalsın. Bu da kalsın. Tamam. Ama dur. Şunu şuraya koyayım.
Tamam, şimdi düzenlendi. Evet. Gidelim hayvan avlayalım birazcık. Ev falan yapacağım. O yüzden bir sürü odun kırmam gerek. Benim bayağı odun kıracağım da. Bir de bir köy falan bulalım. Bir yerlerde. Ama zor buluruz herhalde köyü. Bilmiyorum, yapacak bir şey yok. Yapacağız bir türlü. Bir şeyler uğraşacağız. Yani. Şu ağacı kırayım da. Zaten devrilmiş. Benim bir de şey yapmam gerekiyor. Ah, yemek bulduk. Şimdi yemeyeceğim. Karşı yere gitsek. Karşı yere gitmek için benim şey yapmam gerekiyor. Bu tam bu burada yemek için olabilir. Bu da yemek için. Şunları bir şöyle koyayım da. Şunu şöyle koyayım. Şöyle kalsın. Belki yeriz. Şöyle kalsın. Dur. Crafting table alayım, her zaman lazım oluyor. Benim bence acil bir ev yapayım. Bir yere bir ev yapmam gerekiyor. Yemeği yiyeyim. Böyle bir odun koyayım. Daha doğrusu kapı yapayım bir tane. Bir tane de kapı, bir tane de kapı yapacağım.
Çıkmaya başladı abi. Şuraya yapabilir miyim? Deneyeceğim şimdi. Benim hayvan öldürmem gerekiyor ya. Umarım hayatta kalabiliriz. Umarım bir şey yapmazlar. Daha doğrusu gelmezler buraya. Bir an önce gelmezler. Gelirlerse işimiz bitti. Diyecektim gelmişler. Vallahi billahi gelmişler. Dur. Benim hep bir an önce bitirmem gerekiyor. Dur abi. Yetişmedi oğlum. Kapatıyorum her yere gelmesinler diye. Tamam oldu. Artık güvendeyiz. Kimse de bir şey yapamaz. Ve bizim yatak yapmamız gerekiyor ama maalesef yapamıyoruz yatağı. Düştük yere. Buralarda bir yere bir kapı koyarız. Üstüne yani. Hoppala. Birazcık düşmanlarla savaşacağız. Kapı da lazım şuraya. Şuraya. Koyamadım. Koyamıyoruz kapıyı. Koydum gitti. Sandık yapalım. Başka ne yapalım? Ben başka bir şey yapmayalım. Şöyle alayım şunları bir. Çalışma masamızı koyduk. Şuraya sandığımızı koyduk. Fırınlarımız da gelsin şöyle. Fırınlarımız da şuraya gelsin. Aa, dur, yemek yapabiliriz burada. Evet, yemeğimiz oluyor. Burada da yataklarımız falan olur. Şu anlık benim bir çapa yapmam gerekiyor. O yüzden bir çapa yapayım ben. Koyayım. Pişti mi? Pişmiş. Alayım bunu da. Yok, acıkmamış. Daha neyse. Ne yapacaktık? Şeye dokunacaktık. Evet.
Bir tane çabuk yapalım. Sandıktan da alalım şunu. Şimdi çapa yapalım. Çapa nerede? Alayım bir tane. Tamam, bu kadar yeterli. Tarlamızı ekeceğiz ama ekmeden önce bizim bir yatak yapmamız gerekiyor. Doğum alanımızı ayarlayabiliyor muyuz? Tabii bu da hile oluyor tabii. Ondan dolayı sabahın olmasını bekleyeceğiz. Mecbur bu sabah olsun arkadaşlar, ben geleyim. Arkadaşlar sabah olmadı. Sabah olmasını bekledim bekledim olmadı. Ben mecbur ben öldüreceğim onları. Daha doğrusu benim bir koyunumu bulmam lazım. Ondan sonra ev yapmam gerekiyor. Hayır. Ölmedin değil mi? Allah kahretmesin. Neye döndük? Allah'ı anlamadım. Devimizi bulmak lazım ya. Ölmesek hayatta kalabilirdik ama yapacak bir şey yok. Kendimizi buralarda bir yerde bulmak gerekiyor. Nereye yapmıştım lan ben evi? Oo. Buranın içerisine bakın. Vay be. Şuralarda bir yerde yapmıştım evi. Galiba. Yoksa yanlış mı biliyorum? Demiş. Neyse boşver. Evimizi buluruz herhalde ya. Kısa süreliğine. Ev nerede lan? Nerede patlattı o keriz?
Keşke kaçsaydım ya. Neyse bulamadık. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yepyeni videolar atacağım. Bu dünyayı sileceğim şimdi. Öldüm çünkü yapacak bir şey yok. Nasıl sileyim bunu? Delete, delete. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.